Pursaklar Belediyesi, seymen geleneğini ve seymen oyunlarını özgün haliyle gelecek kuşaklara aktarmak için yakın zamanda açılışı gerçekleştirilen Seymen Evi'nde 6 aydır eğitim gören Pursaklar'ın seymenleri gösteri düzenledi. Keyifli anların yaşandığı programa Ankara Milletvekili Lütfiye Selva Çam, Pursaklar İlçe Kaymakamı Mehmet Yıldız, Pursaklar Belediye Başkanı Ertuğrul Çetin ve vatandaşlar katılım sağladı. Pursaklar'ın tarihine sahip çıktığını ifade eden Ankara Milletvekili Lütfiye Selva Çam, Ankara'mızın vazgeçilmez değerlerinden olan Seymen kültürü Pursaklar'da yaşatılıyor. Pursaklar Belediye'mizin Aile Yaşam Merkezi'nde çok kısa bir sürede Ankara Kulübü tarafından yetiştirilen seymenlerimizi Belediye Başkanımız Ertuğrul Çetin'le birlikte izledik. Bu güzel gösteri için Pursaklar'ın seymenlerine teşekkür ediyorum dedi. Pursaklar'da 7'den 70'e her yaştaki vatandaşın kültürüne sahip çıktığını belirten Belediye Başkanı Ertuğrul Çetin, Ankara Seymen kültürünü Pursaklar Yaşam Merkezimizde yaşatıyoruz. Pursaklar Seymen Evi'nde 6 aydır eğitim gören Pursaklar'ın seymenlerini Ankara Milletvekilimiz Lütfiye Selva Çam ve İlçe Kaymakamımız Mehmet Yıldız'la keyifle izledik. Seymenlerimize bizlere sunmuş oldukları gösteriden dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum dedi.